Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda herhangi bir program vesaire kullanmadan doğrudan kablosuz bir şekilde iPhone'dan bilgisayara nasıl fotoğraf veya videolarınızı tek seferde ve hızlı bir şekilde aktaracağınızı anlatacağım. İlk olarak hemen masa üstünde arkadaşlar bir klasör oluşturalım. Bu klasöre iPhone'dan atacağımız fotoğraf veya videoları depolayacağız. Hemen masa üstündeyken sağ tıklıyorum. Buradan yeni, ardından klasörü seçiyorum. İsterseniz bu klasöre rastgele bir isim verebilirsiniz. Bunun için hemen üstünü sağ tıklayıp yeniden adlandırıyorum ve bunun ismine iPhone şeklinde bir isim veriyorum. İsim verme işlemi tamamlandıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken üzerini sağ tıklamak ve buradan özellikleri seçmek. Karşımıza gelen pencereden paylaşım sekmesine gidiyoruz. Ardından paylaşım yazan yeri seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Burada bakın kullanıcı adımız bu oluyor arkadaşlar. Şu anda hali hazırda masa üstündeki kullanıcımız bu. Bu seçili durumdayken paylaş diyorum. Ardından evet yazan kısmı seçiyorum ve sonra bitti diyorum. Şimdi gelişmiş paylaşım sekmesine geliyorum. Buradan bu klasörü paylaş diyorum. İzinler kısmına gidiyorum ve buradan arkadaşlar ekle kısmını seçiyorum. Bakın bizim kullanıcı adımız neydi? 1 şeklindeydi. Hemen 1 yazıyorum. Sizin hangisi ise onu yazın. Ardından adları denetle diyorum. Tamam diyorum. Hemen şuraya kullanıcı adımız geliyor. Devamında bakın hemen şuradaki çentikleri seçili hale getiriyorum. Tam denetim, değiştir ve okuma seçeneklerini seçili hale getirdikten sonra uygula ve tamam diyorum. Tekrar uygula ve tamam diyorum. Son olarak kapat diyorum. Şimdi yapmamız gereken denetim masasına gitmek. Hemen arama kısmına denetim masası şeklinde yazıyorum ve üste çıkan denetim masası uygulamasını tıklıyorum. Karşımıza denetim masası penceresi geliyor. Görüntüleme ölçütü kategori olacak şekilde ağ ve internet yazan yere gidiyorum. Ardından ağ ve paylaşım merkezini seçiyorum. Buradan arkadaşlar sol taraftaki gelişmiş paylaşım ayarlarını değiştirin yazan yeri tıklıyorum. Bakın burada arkadaşlar geçerli profiliniz neyse, bakın geçerli profil neyse hemen altındaki ağ bulmayı aç ve dosya ve yazıcı paylaşımını aç seçeneklerinin seçili olması gerekiyor. Bunlar seçili durumdayken değişiklikleri kaydet diyoruz ve bu pencereyi kapatıyoruz. Son olarak yapmanız gereken IP numaranızı öğrenmek. Hemen şuradaki arama kısmına denetim masasını tekrar yazıyoruz ve buradan denetim masası uygulamasını seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden ağ ve internet kısmını seçiyoruz. Devamında ağ ve paylaşım merkezini tıklıyoruz ve son olarak arkadaşlar bakın hemen burada internetin altında bağlantıların karşısında yazan yeri tıklıyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Buradan ayrıntılar kısmını seçiyoruz ve devamında bakın IPv4 adresi yazan, IPv4 adresi yazan yerdeki IP adresini not ediyoruz. Ben de 192.168.1.1 şeklinde bunu kullanacağız. Bunu arkadaşlar kafanızdan not edin ve işlemimiz tamamlanıyor. Son olarak bilmeniz gereken bir şey var. Bilgisayarınızda arkadaşlar oturum açma şifresi olması gerekiyor. Oturum açma şifresi olmazsa bazen sıkıntı oluşturabiliyor. O yüzden hemen bilgisayarınızdaki kullanıcıya bir şifre verin. Eğer yoksa, yani bilgisayar açtığınızda herhangi bir şifreyle giriş yapmıyorsanız şöyle yapın. Hemen Windows yani başlatı sağ tıklayın. Ayarları seçin. Karşımıza gelen pencereden hesaplar kısmına gidelim. Ardından oturum açma seçeneklerini seçelim ve buradan bakın parola kısmına gidelim. Parola kısmını seçtikten sonra ekle diyelim. Ben rastgele bir parola oluşturacağım. 1 2 3 4 5 6 şeklinde yazıyorum ve parolayı onaylıyorum. İpucu işin içine 1111 şeklinde arkadaşlar yazıyorum ve sonraki diyorum ve son diyorum. Böylece bilgisayarımızın artık her açılışında bu parola sorulmuş olacak. Bu parolayı mümkünse unutmayın. Eğer ilk kez oluşturuyorsanız bu parolayı unutmamanızı arkadaşlar tavsiye ediyorum. Çünkü bilgisayar açmak için bunu kullanmanız gerekecek. Şimdi işlemimiz tamamlandı. Artık iPhone tarafına geçebiliriz arkadaşlar. iPhone tarafına geçtiğiniz zaman şu şekilde dosyalar diye bir uygulama olacak. Bu tüm iPhone'larda bulunan bir uygulama. Hemen bunu seçiyoruz. Bunu seçtiğinizde karşınıza şu şekilde pencere gelebilir arkadaşlar. Geriye doğru giderek konumlar kısmına kadar gelelim. Yani iCloud Drive iPhone'umda son silinenler, indirenler şeklinde bu pencerenin gelmesi gerekiyor. Yani gözet penceresinin gelmesi gerekiyor. Bu geldiğinde sağ üst kısımdaki yatay 3 nokta simgesini tıklıyoruz. Sunucuya bağlan diyoruz. Bakın sunucuya bağlan diyoruz. Karşımıza şu şekilde pencere geliyor. Bizim bilgisayar IP'miz neydi? 192.168.1.21 şeklindeydi. Bakın böyleydi. Bunu yazdıktan sonra bağlan diyoruz. Ardından bizim kullanıcı adımız neydi? 1'di. Hemen buraya 1 yazıyorum. Şifrem neydi? Bilgisayar oturum açma şifrem 1 2 3 4 5 6 idi. Şu şekilde şifremi yazıyorum. İşlemim tamamlanmış oluyor. Şimdi arkadaşlar ileri diyorum. Bakın karşımıza masa üstünde, bilgisayarımızın masa üstünde oluşturduğumuz iPhone klasörü buraya geldi. Bakın buraya geldi. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Bilgisayarınızdan da bakabilirsiniz. Şimdi hatta açalım. Bilgisayarımda şu şekilde açık dursun bu klasör. Anlık olarak izleyelim. Şimdi varsayalım şu şekilde galerinizde fotoğraflarınız var, videolarınız var şu şekilde. Bunları ne yapmak istiyorsunuz? Bunları arkadaşlar bilgisayarınıza hızlı bir şekilde ve tek seferde aktarmak istiyorsunuz. Bunların tamamını bakın şu şekilde seçili hale getiriyorum. Seçili hale getirdikten sonra sol alt taraftaki paylaş kısmına tıklıyorum. Sayfanın en alt kısmına geliyorum. Bakın burada dosyalara kaydet diye bir seçenek var. Burayı seçiyorum. Karşımıza şu şekilde pencere geliyor. Burada yapmamız gereken bakın iPhone'umda kısmından geri gelmek. Şu şekilde geri geliyorum. Geri geliyorum. Şu sayfaya gelene kadar geliyorum. Bakın şu sayfaya. Göz at sayfasına. Neydi? iCloud Drive'dı. iPhone'umda işte indirenler falandı. Bakın burada dikkat ederseniz paylaşılan diye bir yer var. 192.168.1.1 şeklinde. Burayı seçiyorum. Bakın burayı seçiyorum. Bakın iPhone'umda klasörüm burada. Bu klasörün içine giriyorum ve ne yapıyorum? Sağ üstteki kaydet kısmına tıklıyorum. Kaydet kısmına tıkladığım anda artık bu fotoğraf veya videolar hızlı bir şekilde masa üstündeki, daha doğrusu bilgisayarımdaki iPhone klasörüne taşınmış olacak. Gördüğünüz gibi bilgisayarımda da aynı şekilde klasörde otomatik olarak bu fotoğraflar oluşturulmuş oldu. Eğer siz de iTunes vesaire gibi program, kablo vesaire kullanmadan doğrudan fotoğraf ve videolarınızı bilgisayarınıza aktarmak istiyorsanız bu yöntem sizin için çok uygun. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, bakın bilgisayarınızla kullandığınız telefonunuzun aynı Wi-Fi ağı ya da aynı kablolu hat, aynı ağ üzerinde bulunması yeterli. Bakın iş yeriniz olabilir, eviniz olabilir vesaire olabilir. Diyelim ki telefonunuzla iş yerinizdeki Wi-Fi'ye bağlandınız. İş yerinizdeki kablolu internet sağlayan bilgisayarınıza da bağlansanız veya Wi-Fi'den, kablosuzdan bağlayan bilgisayarınıza bağlansanız aynı şekilde doğrudan bağlayabilirsiniz. Yani bu şekilde fotoğraf atabilirsiniz. Aynı ağ üzerinde bulunmanız yeterli. Bunun dışında herhangi bir şeye gerek yok. Eğer bu koşulları sağlıyorsanız bu şekilde hızlı bir şekilde arkadaşlar fotoğraf ve videolarınızı aktarabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu video faydalı olmuştur.
Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.